Selamünaleyküm arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben Eyüp Ali Özkan, yani Bitkin sıfır altı. Bugün e, Metin iki e, videolarımızın ikinci bölümündeyiz. Bugün de zaten birinci bölümünü çekmiştim. Girememiştik Metin ikiye. Bakalım şimdi girebilecek miyiz? Basıyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Normalde böyle olmuyor. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Ayı keselim. Şunu üste koyamıyorum. Koyulacak yer yok ki burada. Heh, koydum. Ne diyorsun? Portal bekçisi. Nereden toplayacağım? Ne toplayacağım? Bazen kasabilir arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Normalde böyle yavaş çalışmıyor. Ne var başka buralarda? <coughs> Şunlara dalaşayım belki çıkar. Attı beni oyun. Mojang nerede? Mojang'ı ben nasıl bulayım? Şöyle aşağı çık önümden, çık. Çık önümden. Gelin siz de gelin. Siz, hayda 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 hayda.